Evet, tekrar merhaba. Şimdi üçüncü sorumuzdayız. Şu varoluş seçimini bir açsak bir yöntemi var mıdır? Nasıl olur? Ne denir? Ya da nasıl olmaz? Bir sürü soru var burada. <laughs> Şu varoluş seçimini bir açsak, şunu bir kaldıralım. Bir yöntemi var mıdır? Aslında bu durum yöntem, yöntemle ilgili bir şey değil bu. İşin aslına bakarsanız, ama bunun tanımını anlatabiliriz. Daha önce de anlatmıştım bunu. E, varoluş seçimi dediğimiz şey sizin e, bulunduğunuz durumun tam tersini yaşama arzunuzdur. Ve bu e, bir karar verme anıdır. Bu karar verme anına getiren şey sizi içinizde yaşadığınız duygulardır. Duyguyla oluşur tabii ki bu. O hissettiğiniz duygu e, bazen korkudan bile gelebilir. Korkudan bile bir varoluş seçimi yapabilirsiniz. Sevgiden de yapabilirsiniz, korkudan da yapabilirsiniz. İçeride oluşan o duygunun reaksiyon halidir karar verme anı. Bazen böyle çok güzel bir şeye karar verirsiniz. Ya ben artık böyle yaşamak istemiyorum. Sizi oraya getiren şey duygudur, o yolculukta olan şey. İnançtır, aşktır, tutkudur, coşkudur. Bir karar verirsiniz. Böyle o karar çok güçlü bir karardır. Evet, artık ben böyle yaşamayacağım. O karara da kontrast oluşturmuş olabilir sizi oraya getiren şeyin başlangıcı. Bir kontrast yaşarsınız. İstediğiniz şeyin tam tersini yaşadığınızda bir duygu oluşur. Ya tamam artık, bitti artık. Bitti. Ben bunu yaşamayacağım. Bunu yaşayan kişi bir daha olmayacağım. O konu her neyse, o kontrast ne ise. İşte oraya geldiğinizde nasılı düşünülmez. Nasılını aklınıza bile gelmez. Öyle bir kavram oluşmaz. Çünkü kontrastın tam tersini yaşama tutkusu içindesiniz ve o tutku siz bir anda aşk ile yukarıya taşır. Enerjiniz bir anda tavan yapar. Yani şu an farkında mısınız? Ben anlatırken coşuyorum. <laughs> Varoluş seçimi böyle bir şey. E, tabii ki bu varoluş seçimini her zaman kontrast yaşadıktan sonra yapacağız, yeni bir karar alacağız demek değil bu. Bunu zarifçe de yapabiliriz. Ki yapmışsınızdır. Defalarca yapmışsınızdır bunu. Zarifçe bu gerçekleşebilir. Yani bunu ya okey ben bunu artık yaşamayacağım ya. Ne gerek var ki bunu yaşamaya? Niye kendime bunu yapıyorum ki? Gerek yok, istemiyorum. Canım istemiyor artık böyle yaşamak. Diyerek karar verebilirsiniz. O Canım istemiyor artık böyle yaşamak dediğiniz anda olmak istediğiniz yerin hedefini koydunuz. Ya okey, ben bundan sonra böyle yaşayacağım. Böyle yaşamayı seçiyorum. Buna karar verdim. Karar verdiğiniz anda içinizde hissettiğiniz bir duygu vardır. Emin olduğunuz bir an var orada. Eminsiniz. O eminlik alanında olma halidir aslında o. Onu olduğunuzdan o kadar eminsiniz ki muazzam bir güven alanı oluşturuyorsunuz orada içinizde. Ya okey, bitti ya, bitti. Benim olayım bu. Bundan sonra böyle yaşamaya karar verdim. Bitti. Bu kadar. Aslında varoluş seçimi tanımı anlatılabilir. Oraya sizi nelerin götürdüğü anlatılabilir. Ama o yaşadığınız an çok da anlatılmaz. Onu her kişi kendine öz yaşar bunu. Kendine has bir şekilde yaşar varoluş seçimini. O olma halidir. Hani şöyle bir şey söyleyeyim. Yakın bir şey, yakın gördüğüm için söyleyeceğim bunu. Aşık olursunuz. Ama nasıl aşık olduğunuzu anlamazsınız. Sorarlar size, ya bu kişiye nasıl aşık oldun? Ya bilmiyorum, bir anda aşık oldum. İşte varoluş seçimi de böyle bir şey. Hani bir anda olan bir şey. Bir açıdan. Fakat varoluş seçimi bilinçli yapıldığında zarifçe yapılabilir. Rahat, sakin bir ortamda, havuz kenarında da yapabilirsiniz bu varoluş seçimini. Ama kontrastların oluştuğu yerde olmak istediğiniz yer farklı, olduğunuz yer farklı. O kontrast, hani dediğimiz şeyler var ya, hani böyle bir hayat istemiyorum, niye benim başıma geliyor, Allah kahretsin bu. Bu halleri yaşamayıp olmak istediğiniz yeri düşünmeye başladığınızda işte oraya varoluş seçimine giden yoldasınız. Ama kontrastın size verdiği hizmeti görmeyi seçmeyip kontrastın kurbanlığına girerseniz işte orada bir döngü oluşuyor. Kurbanlığın her türlü halini yaratabilirsiniz. Okey. Şu an size vereceğim cevap bu. Bunu ben sesli kayıtta profil sayfamda zaten paylaştım. Ee, bunu izledikten sonra onu da dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi varoluş seçimi olma halidir. O herkese has bir durumdur. Şuna da cevap vereyim. Ya da nasıl olmaz? Şöyle olmaz. İçinde duygu olmayan hiçbir karar varoluş seçimi olmaz. Zaten bizim varoluşumuzda duygularımızla yaşıyoruz biz. Hissetmek istediğimiz, arzu ettiğimiz şey o hissetmek istediğimiz duygu. O bir şey değiştiğinde, o duygular olmazsa yani bir şey anlaşılmaz, bir şey hissedilmez. Tabii şunu da söyleyeyim, bak bu güzel oldu aslında, bu soru beni şeye taşıdı. Duygularını kapatmayı seçen insanlar var. Hissetmemeyi seçen ya da onu saklamayı seçen, onu reddeden, duygusuyla yaşamayı seçmeyen insanlar var. Bu durumda duygularını reddedenler, yaşadığı hislerden kaçmak isteyenler, bu duygunun içinde kalmayanlar birazcık varoluş seçimini yaşamakta zorlanıyorlar. Yeni kararlar vermekte zorlanıyorlar. Size vereceğim cevap budur. Görüşmek üzere. Ee, size de aynı şeyi söyleyeceğim. Lütfen gelişmelerden beni de haberdar edin ve hayatınıza bakın. Geçmişte acaba nerelerde kararlar verdiniz? Çünkü bunu bulabilirsiniz. Çünkü vermiş olduğunuz kararlar sonucunda şimdiki hayatınızı yaşıyorsunuz. Şimdiki hayatınızı yarattınız. Fakat bu şimdiki versiyonunuzun bir üst versiyonuna çıkmak istiyorsanız buradaki kontrastı fark edip yeni olmak istediğiniz kişiyi yaratmak için karar verebilirsiniz. Bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.